Cimbom'dan iç transferde önemli adımlar. Sarı Kırmızılı ekip genç yeteneklerinden Barış Alper Yılmaz ile yeni bir kontrat üzerinde uzlaşmaya vardı. Milli oyuncunun maaşında yapılan artışın detayları da netleşti. İşte gelişmeler. Takım içi sözleşme yenileme operasyonu sürdüren Galatasaray yerli futbolcularıyla anlaşmalarını güncelliyor. Aktarılan habere göre önce Abdülkerim Bardakçı'nın kontratını uzatan yönetim ardından Barış Alper Yılmaz'la da mutabakata vardı. Yeni anlaşmaya göre genç yıldız yıllık 2,5 milyon euro kazanacak. Öte yandan iç transferde görüşmeleri devam eden bir diğer isim olan Yunus Akgün'ün de zamlı sözleşmesini kısa süre içinde imzalayacağı ve herhangi bir pürüz bulunmadığı ifade edildi. Sarı Kırmızılı ekip kadrosunu koruma adına yerli oyuncularıyla anlaşmalarını güncellerken taraftarlar da yapılan bu hamlelerden oldukça memnun. Yönetimin iç transfer hamlelerinin süreceği belirtilirken başka oyuncularla da görüşmelerin devam ettiği öğrenildi. Galatasaray'dan 30 milyon euroluk transfer rezaleti. Süper Lig'de namağlup lider olmasına rağmen son haftalarda performansında belirgin bir düşüş yaşayan Galatasaray, Avrupa Ligi'ne erken veda etmesinin üzüntüsünü yaşarken sezon başında transfer edilen oyunculardan beklenen katkıyı da alamıyor. Özellikle savunma hattına yapılan yüksek bütçeli transferlerin sahadaki etkisinin sınırlı kalması taraftarların ve eleştirmenlerin dikkatini yönetimin transfer politikalarına çevirdi. Kopenhag'dan 9 milyon euro karşılığında transfer edilen Elias Jelert'in beklentileri karşılayamaması hayal kırıklığına yol açarken İsmail Jakobs'un kiralama bedeliyle toplamda 9 milyon euroya ulaşan maliyeti ekonomik endişeleri gündeme taşıdı. Bunun yanında 8 milyon euroluk bonservis bedeliyle kadroya katılan Carlos Cuesta'nın sahadaki performansı özellikle savunmada sıkıntılar yaratırken Kasımpaşa maçında neden olduğu penaltı oyuncunun biletinin kesilmesine neden olmuştu. Toplamda 30 milyon euroyu bulan bu transfer harcamalarının sahada beklenen karşılığı verememesi hem taraftarların hem de yönetimin çözüm arayışına yönelmesine sebep oldu. Cimbom'da flaş ayrılık. Galatasaray'ın devre arasında 8 milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Carlos Cuesta sergilediği performansta büyük hayal kırıklığı yarattı. Hızlı bir stoper olarak tanınan 25 yaşındaki Kolombiyalı oyuncu sahada beklenen etkiyi yaratamazken sık sık eleştiri konusu oldu. Defansif müdahalelerinin yetersizliği ve oyun görüşündeki eksiklikler taraftarların tepkisini çekti. Taraftarlar Cuesta'nın transferini gerçekleştiren yöneticilerin bu durumun sorumluluğunu üstlenmesini istiyor. Sezon sonunda takımdan ayrılması gündemdeki yerini korurken Roma'ya kiralanan Victor Nelsson'ın bile geri dönüş ihtimali konuşulmazken Cuesta'nın savunmadaki açığı kapatamadığı net bir şekilde ortaya çıktı. Sarı Kırmızılı yönetim sezon başında ödenen yüksek bonservisi zarar etmeden telafi etmeye çalışırken taraftarlar ise savunmaya daha güçlü bir ismin kazandırılmasını talep ediyor. Cuesta'nın uyumsuz performansına duyulan sabırsızlık giderek artarken sezon sonunda takımdan ayrılması için resmi adımların atılması bekleniyor.
Galatasaray'ı sarsan gelişme. Cimbom'un yüksek beklentiler beslediği Victor Osimhen konusunda dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Sezon başında Napoli'den kiralanan Nijeryalı yıldız Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarından düşmüyor. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Manchester United Osimhen'i transfer etmek için dev bir teklif hazırlığında. TBR Futbol'un iddiasına göre Kırmızı Şeytanlar yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak amacıyla Napoli'ye Alejandro Garnacho ve Rasmus Højlund'un da dahil olduğu bir takas teklifi sunmayı planlıyor. Bu gelişme Galatasaray camiasında ciddi bir endişe yarattı. Sarı Kırmızılı ekibin Osimhen'in bonservisini almak istediği konuşulsa da bu transferin finansal açıdan oldukça zorlu olduğu belirtiliyor. Üstelik Manchester United'ın yanı sıra Juventus, Chelsea ve Arsenal gibi Avrupa devlerinin de yıldız golcüyü yakından takip ettiği biliniyor. Sezon sonunda Osimhen için zorlu bir transfer rekabetinin yaşanması beklenirken Galatasaray'ın bu süreçte nasıl bir hamle yapacağı büyük bir soru işareti olacak. Galatasaray Jaka Bijol transferinde sona yaklaşıyor. Sarı Kırmızılı ekip savunma hattını güçlendirmek amacıyla Udinese'de forma giyen Jaka Bijol ile görüşmelerine devam ediyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Galatasaray 26 yaşındaki stoperle prensipte anlaşmaya vardı. Ancak kulüpler arasındaki pazarlık süreci henüz nihai sonuçlanmış değil. Bu sezon Udinese formasıyla 28 maça çıkan Sloven savunmacı 2 gol ve 2 asistle dikkat çeken bir performans sergiledi. Fiziksel dayanıklılığı ve hava toplarındaki başarısıyla öne çıkan Bijol'un piyasa değerinin yaklaşık 18 milyon euro olduğu belirtiliyor. Ayrıca Galatasaray'ın bu oyuncuyu uzun süredir takip ettiği ve Erden Timur'un futbolcunun menajeriyle sık sık iletişimde bulunduğu ifade ediliyor. Udinese'nin deneyimli oyuncuyu satmaya sıcak baktığı, Galatasaray'ın ise bütçesini dengelemek adına kiralama ya da ödeme planı seçeneklerini masaya yatırdığı konuşuluyor. Tottenham'da dev transfer hazırlığı. Galatasaray'ın gelecek vadeden genç yeteneği Barış Alper Yılmaz, Premier Lig'in güçlü ekiplerinden Tottenham'ın transfer listesine girdi. İngiliz kulübünün milli oyuncuyu sezon sonunda kadrosuna katmak için şimdiden harekete geçtiği söyleniyor. Geçtiğimiz sezon sergilediği dikkat çekici performansla Avrupa'daki birçok kulübün radarına giren Barış, bu sezon dalgalı bir form grafiği çizmesine rağmen transfer piyasasında popüler bir isim olmaya devam ediyor. Tottenham'ın özellikle oyuncunun fiziksel gücü ve çok yönlü oyun tarzı nedeniyle bu transfere sıcak baktığı belirtiliyor. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Tottenham yaz transfer döneminde resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. Öte yandan Galatasaray yönetimi bu önemli transferden yüksek bir gelir elde etmek için planlarını yapmış durumda ve Barış için ciddi bir bonservis bedeli belirlemeyi hedefliyor. Sacha Boey'in transfer sürecine benzer bir şekilde sarı kırmızılı ekibin bu satıştan rekor düzeyde bir kazanç sağlaması mümkün görünüyor.
Kieran Trippier Galatasaray yolunda. Galatasaray'ın transfer gündeminde taraftarları heyecanlandıran bir gelişme yaşanıyor. Newcastle United'ın tecrübeli sağ beki Kieran Trippier'in sarı kırmızılı ekiple anlaşmaya çok yaklaştığı iddia ediliyor. Kulüp kaynaklarından gelen bilgilere göre Galatasaray yönetimi bu transferi sonuçlandırmak için yoğun bir çaba harcıyor. 34 yaşındaki İngiliz futbolcu bu sezon Newcastle formasıyla 22 maçta görev aldı ve oyun içindeki liderliğiyle sergilediği performansla dikkat çekti. Savunmada güven veren yapısı ve hücum sağladığı katkılarla öne çıkan Trippier'in güncel piyasa değerinin yaklaşık 8 milyon euro olduğu belirtilirken Galatasaray'ın bu transferi daha uygun bir bonservis bedeliyle tamamlamayı planladığı ifade ediliyor. Kaynaklar Trippier'in Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir takımda forma giymeye sıcak baktığını ve bunun Galatasaray açısından önemli bir avantaj sağladığını dile getiriyor. Dünya yıldızı İstanbul yolunda. Galatasaray transfer çalışmalarında kritik bir dönemece girmiş durumda. Sarı kırmızılı takım dünya futbolunun en tanınmış yıldızlarından biri olan Muhammed Salah'ı kadrosuna katmak için önemli adımlar atıyor. Liverpool ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Mısırlı oyuncunun Galatasaray ile prensipte anlaştığı öne sürülüyor. Hem sağ kanatta hem de santrafor pozisyonunda oynayabilen 32 yaşındaki Salah bu sezon çıktığı 39 maçta 30 gol ve 22 asistle kelimenin tam anlamıyla harikalar yarattı. Güncel piyasa değeri 55 milyon euro olarak belirtilen tecrübeli futbolcunun kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlandığı konuşuluyor. Galatasaray'ın Salah'a yıllık 20 milyon euro maaş önerdiği ve bu miktarın sponsor destekleriyle finanse edileceği ifade ediliyor. Özellikle oyuncunun bonservis bedeli olmadan transfer edilebilme ihtimali yönetimin bu hamleye daha sıcak bakmasına neden oluyor.